Seviyorum seni deli ya.
Manyak.
Salak.
Şerefsiz.
Lan kahpe.
Piç.
Orospu nasıl konuşuyorsun?
Hocam çikolata yersek orucumuz bozulur mu?
Bozulur.
Bisküvit?
Bozulur.
Karpuz?
Sen ne yersen bozulur. Bir tek dayak yersen bozulmaz. Peki.
Gidiyorum bütün aşklar yüreğimde.
20 yıl sen yiyeceksin, 20 yıl bu yiyecek. Bir dakika buraya gel bakalım. Adın ne senin?
Mehmet.
Mehmet. Kuşları öldürüyorsunuz Mehmet.
Ben hiç kuş vurmadım ya.
Bu ne geziyor elinde? Suç aleti bu. Abi, suçüstü yakalandınız.
Alın bunları.
Ha?
Yalnız bizi bırakın.
Bırakamam. Bırakamam. Sizi tutuklamak zorundayım ben.
Ulan halay çekiyorsun da bana haber vermiyorsun.
Bu gece de uyku yok size. Bu gece de uyku yok.
Boşuna bakmayın, tapusu bende.
Boş ver.
Anne. Çekemedim yine.
Bir tane bire çek ya. Buraya bakayım çek ya.
Tövbe yarabbi tövbe. Anne.
Bir de çek ya.
Ya ben nasıl çek?
Birader çakmağın var mı?
Birader mi?
Birader mi? Ne birader ya, birader yok.
Çakmak mı lazım?
Size mi bana mı?
Bana. Şaka yapıyorum.
Hastaneye gidiyorum şimdi. Gidip orada kendimi asacağım. Oldu mu? Beğendiniz mi yaptığınız şeyleri? Edepsiz sürüsü. Hangileriyse herkes değil. Burada melekler de var.
İçime çeke çeke geliyorum deli deli. Umrumda da değil hiç başka birileri. Kabul ettim bu.
Nasıl hissediyorsunuz? Çeneyi serbest bırakalım şimdi. Ablacığım serbest bırakalım çeneyi. Açar mısınız? Çeneyi serbest bırakalım. Çeneyi serbest <laughs> bırakalım.